Herkese iyi akşamlar ve kanala tekrar hoş geldiniz. Bu akşam binlerce hayranı etkileyen bir hikayeye dalıyoruz, kalp kırıklığı, güç ve yeni başlangıçların bir karışımı. Başlamadan önce kanalı desteklemek için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Haftalarca sosyal medya ve magazin basını, Gökberk Demirci'nin eski eşiyle tekrar bir araya gelebileceği söylentileriyle doluydu. Hatta gizli bir düğün planlandığı iddiaları bile vardı. Tüm bu gürültü arasında Özge Yağız tamamen sessiz kaldı. Ta ki düne kadar. Bir marka etkinliğinde nihayet konuştu ve sözleri herkesi şok etti. Bir muhabir ona söylentiler hakkında doğrudan soru sorduğunda Özge durakladı, derin bir nefes aldı ve sakince şunları söyledi. Gökberk benim için geçmişte kaldı. Kiminle evlendiği umurumda değil. Artık kendi yolumdayım. Kısa bir cevaptı ama çok ağırlık taşıyordu. Etkinlikte bulunanlar, Özge'nin sakin göründüğünü ancak gözlerinde derin bir hüzün olduğunu söylediler. Yüz ifadesi, yaşadığı duygusal yolculuğu, yani tükenmişlik ve kabullenmenin bir karışımını ortaya koyuyordu. Özge şunları ekledi. Bazen bir ilişkinin hayatınızdan çıkarılması gerektiğini anlamak için çok geçtir. Ben o noktayı çoktan aştım. Bu sözler güçlüydü ama aynı zamanda yürek burkucuydu. Hayranları, sakin tonunun ardında hala acı çektiğini hemen hissettiler. Bu ana yol açan şeylere bakalım. Gökberk ile zorlu ayrılığından sonra Özge, sessizce yoluna devam etmeye çalıştı. Ancak ani dedikodu dalgası özellikle Gökberk ve eski eşi arasındaki yeniden birleşme iddiaları eski yaraları yeniden açtı. İçeriden gelen bilgilere göre Özge, Gökberk'ten gelen sessizlikle mücadele etti. O ne de ailesi hiçbir şeyi yalanlamadı, bu da dedikoduların daha da gerçekçi gelmesine neden oldu. Ona göre sessizlik haberin kendisinden daha acı vericiydi. İddialara göre yakın arkadaşlarına şunları söylemiş. Beni üzen onun kiminle birlikte olduğu değil, ona verdiğim değerin boşa gitti.